Ya bu neden gözükmüyor ya? Şu ekranı gidip duruyor ya, şu ekranı. Kararıyor. Ne bileyim. Şu an gitmiyor. Düzeldi. Allah'ın belası şey. Madem düzeleceksin niye bozuluyorsun? Bozuluyorsan tam bozul. Ah, sinirlendim ya. Kek yapacağım. Mozaik kek. <laughs> Amacım öyle tarif vermek falan değil. Sadece birazcık eğlenmek. Yaparken de göstereceğim bakalım nasıl bir şey olacak. Gerçi yalan atıyorum. Hep yaptığım bir şey zaten. Ama bu sefer de kameraya çekeyim dedim. Ay bir canım sıkıldı biraz ya. Önce nasıl yapılıyordu bir bakayım tekrardan. Çünkü unuttum. Ya unuttum değil de sırasını şimdi bozarsam olmayabilir. O yüzden sırasını hatırlayalım. Nefis yemek tarifleri. Yumurtayla şekeri çırpacağız önce. Zaten bunu herkes biliyordur. Kek yapmışsanız daha önce biliyorsunuzdur yani. Tabağı da önüme aldım. Yapıyorum. Lavaboya atıyorum, yanlış anlamayın. Üzerime sıçradı. Bir su bardağı şeker. Belli ki üç beyazdan uzak duramıyorsun Zehra Yay. Şöyle göstereyim size de. En kötü kameraman ben olabilirim herhalde. Şimdi çırpıyoruz. Diğeri bozulmuştu, o yüzden bunu da çırpacağım. Bu çırpmıyor. Ya nasıl çırpmıyor bu? Little update. Mikser bozulmuş. O yüzden elimle çırpmak zorundayım ve bir saat çırpacağım şimdi. Hazır olun. Yani mikseriniz yoksa kek yapmayın yani. Kolum koptu. Eziyet bu ya. Mikser bozulacak zamanı buldu. Yemin ediyorum video çekmemi bekliyordu galiba. Eğer mikseriniz yoksa böyle bir on beş dakika kadar elinizle karıştırmanız lazım. O yüzden ben de bayağı bir karıştıracağım. Oh! Köpürecek bayağı. Çok köpürecek. Yoksa iyi kabarmaz kek. Mikserimi özleyeceğim aklıma gelmezdi gerçekten. Felç geçirdi kolum.
Şöyle bir kıvamı var. Bu bana yeterli yani. Süt ve sıvı yağ ekliyoruz. Bir bardak süt. Döküyoruz. Yarısı kadar sıvı yağ yeter. Bence bu kadar yeterli. Boşaltıyoruz. Tamam. Şimdi karıştırmaya devam ki. Miksersiz bu iş o kadar zor ki. Uuu. Bayağı köpürdü. Ha, unuttum. O sırada fırını açın. Şimdi sıra unda. Normalde unu eleyerek koyduğumuz zaman kek daha çok kabarık oluyor. Ben yapmayacağım onu. Ne gerek var çünkü. Şimdi birinci bardak burada. Hep üzerime döküldü ya. Şöyle karıştıra karıştıra ekliyorum. Ha? İyi ki karıştırarak ekledin. Şimdi ikinci bardak unu ekliyorum. Artık karıştıramıyorum. O kadar ağır ki. Aa, kabartma tozu ve vanilya. Kabartma tozu. Vanilya. Bunlar çok önemli. Kabartma tozu ve vanilyayı koyduktan sonra çok fazla karıştırılmıyor diye biliyorum. O yüzden daha fazla karıştırmayacağım. Zaten kollarım koptu. Şimdi mozaik efektini verme zamanı geldi. İkiye böleceğim şimdi bu hamuru. Yarısı kakaolu, yarısı da normal olacak. Sanki çok bir işe yarıyormuş gibi. Tadı aynı oluyor. Ama görüntüsü güzel oluyor en azından. Hmm. Şimdi ayırdığım tarafa kakao koyacağım. Ben bayağı bir kakaolu sevdiğim için çok koyuyorum. Karıştırıyoruz. Şöyle kakaolu. Şöyle kek kalıbım var. Her şey burada. Bir de ceviz. Ben içine ceviz katıyorum birazcık. Nasıl yapılacağını gösteriyorum. Beni görmeseniz olur. Boş verin. Şöyle ilk başta kakaoludan biraz boşaltıyorum. Şu şekilde. Sonra beyaz kısmını devamını boşaltıyorum. Aralarına ceviz de koyuyorum ben. Yerken ağza gelsin diye. Şöyle. Sonra yine aynı işlemi yapıyorum. Bu şekilde gözüküyor. Şöyle üzerine de bütün cevizleri atıyorum direkt.
Çok güzel ama sanki bana biraz şekerli gibi geldi. Ağzım durmuyor gerçekten ve sürekli her şeyi yiyesim geliyor. Ne oldu? Sen de mi kek istiyorsun yoksa? Evet de. Bir şey söyle dedim. Sen de mi yiyeceksin? Ne oldu? Fırından çıktı şimdi. Güzel oldu. Ama beklediğimden daha çok kabardı. Şimdi birazdan <laughs> alacağım onu. Biraz soğumasını bekleyeyim. Bakalım keseceğim falan. Kokusunu duymanız lazım. Çok güzel oldu ya. Şuna bakar mısın? Şuna bakar mısın? Beklediğimden daha güzel oldu. Hmm. Çok da şekerli değil, bayağı hafif. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Çok iyi.